Bugün Samsun'da Karadeniz Hayvan Hastanesi'nde kök hücre ve hücresel tedavilerden bahsettik. Güzel bir eğitim oldu. Özellikle bu alanda nasıl yaklaşımlar var, hangi hastalıklarda uygulanıyor, uygulama yolları, yöntemleri hakkında detaylı bilgi vermeye çalıştık. Uygulama örnekleri verdik. Bizim için keyifli bir eğitimdi. İnşallah bu eğitimle devam ederiz.
Bugün Samsun Karadeniz Hayvan Hastanesi'nde yapılan bu etkinlikte kök hücre, egzozom ve kriyoprezervasyon konuştuk. Klinisyenlerin, akademisyenlerin, buraya girişimcilerin burada bir arada olması, bu eğitimin paylaşılması ileriye yönelik birçok yararın temelini ortaya atmıştır. Umuyorum ki verimli olmuştur ve buna benzer aksiyonların da başka kliniklerde de yapılmasını, yaygınlaştırmasını ümit ediyorum. Teşekkür ederim tekrar.
Veteriner hekimliğinde hücresel tedaviler, laboratuvardan kliniğe başlıklı eğitimi tamamladık. Bu süreçte bize değer katan Profesör Doktor Tunç Akkoç, yine Doktor Tolga Akkoç'a sonsuz teşekkürlerimizi sunarız. Emeği geçen bütün hoca, meslektaş ve arkadaşlarıma da teşekkür ederim.